Herkese merhaba. Bilgi Dolu İlk Kitaplarım Hayvanlar Ailesi, benim de ilk kitaplarım çok yakında sizlerle buluşmaya hazır. Bu kitapların yola çıkış hikayesi ailelere rehber, çocuklara da bir ansiklopedi oluşturmaktı. Yaşam alanları, aileleri, ilişkileri, duyguları ve kendine özgü özellikleriyle hayvanların dünyası çocukların dünyasına ışık tutsun istedim. Kutumuzda 4 hayvan ailesi artı bir etkinlik kitabı var. Aynı zamanda da 2 ve 3 parçalı 5 adet puzzle çıkıyor. Oyunla kitabı birleştiren bir proje olsun istedim. Buzları kırmak için iki büyük dişi olan kim? Ya da kendini korumak için balon gibi şişen? Peki dans eden mavi ayaklı bir kuş hiç gördün mü? Bu kitaplardaki interaktif ve eğlenceli sorularla sizlerin daha fazlasını merak etmenizi ve yaratıcı oyunlar ile keyifli vakit geçirmenizi istedim.